Hoş geldin canımın içi. Birlikte arındırıcı bir yolculuğa çıkacağız. Kendine sessiz ve rahat bir köşe bul ve lütfen otur. Vücudunun en rahat ettiği pozisyon neyse öyle otur. Gözlerini kapat ve kendini rahat bırak. Şu anda tamamen buradasın. Andasın. Buraya kendini daha iyi hissetmek için geldin. Gözlerin kapalı, iç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın. Düşünceler gelip geçiyor. Kaynağa bağlanmaya hazırsın. Seni kaynağa bağladım. Bu güçlü enerjiyi her yerinde hissediyorsun şimdi. Bugüne kadar birçok şifa yöntemi aradın. Bir sürü sertifika aldın. Meditasyonlar yaptın. Çok okudun. Çok şey öğrendin. Birlik enerjisine zeval gelmesin diye hiçbir şeyi eleştirmemeye, sana yarrak gibi davranan herkesi affetmeye çalıştın. Kabule gelmeye çalıştın. Şimdi tüm inandığın kozmik anlamların koy götüne rahvan gitsin. Kazandığın tüm idraki bir kenara bırak. Ruhani değerlerin de diğer her şey gibi birer saçmalıktan ibaret olduğu bir içsel mekandasın. Sadesin, boşsun ve buradasın. Sonsuzlukta her türlü insani fikir sikik bir saçmalıktır. Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et. Şu anda bu boku dinleyerek gevşiyorsun. Özün derinden gelen samimi bir siktir edişle arınıyor. Tüm o hayatına giren kaltaklar, şerefsizler, modunu düşüren göt laleleri uzaklarda kaldı. Derin bir nefes al. Oh. Rahat olduğuna emin ol. Birlikte 6 defa sayacağız. Nefes al. Siktir et. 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 Işıkla dolduğunu hisset. Nefes alırken bu basit nefesin verdiği doğal huzuru hisset. Nefes al. Evet. Siktiğimin nefesini daha dolu dolu al.
Acilen yapman gereken hiçbir şey yok. Tatmin olmaktan çekinme. Nefesin seni tatmin ettiğini keşfediyorsun şu an. Küfürle gelen barış varlığını şefkatle sarmalıyor. Aklına yabancı düşünceler geliyorsa, kafan yine de sorunlar hatırlatıyorsa filan, salla amına kodumun primat beynini. Endişeler bitti gitti. Hiçbir endişe bizim küfür manastırımızın uğurlu duvarlarından sızıp içeri giremez. Andasın. Burada manastırımızdasın. An be an iyileşiyorsun. An be an rahatlıyorsun. Harikasın. Şimdi ikinci raunda geçebiliriz. Aldığın her nefesi verirken eskiden dert ettiğin bir şeyleri onlara küfrederek salalım. Buna imkanın varsa sesli olarak yapmanı tavsiye ederim. Nefes al. Kredi kartı borçlarını sikeyim. Derin bir nefes al. Canımı sıkan orospu çocuklarını sikeyim. Nefes al. Kahve koyduğum bardağın kırık kulbunu sikeyim. Nefes al. Hayatımdan memnun olmayan organlarımı sikeyim. Başkasının derdini de, kendi derdimi de sikeyim. Derin bir nefes ve neye uyuz oluyorsan söyle gitsin. Derin bir nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Süpersin. Her şeye küfredebilirsin. Derin bir nefes al. Spiritüelliği de sikeyim, ada çayını da. Eğitimlerimi de sikeyim, diplomalarımı da. Hiç olmayı da sikeyim, kabulü de sikeyim. Aydınlanmayı da sikeyim, bilimi de sikeyim. Felsefeyi de sikeyim, psikolojiyi de sikeyim. Kişisel gelişimi de sikeyim. Herkesin ve her şeyin sağlık sorunlarını da sikeyim. Komplo teorilerini de sikeyim. Virüsü de sikeyim. Mistik olan, olmayan her şeyi sikeyim. Oh! Şifa olsun. Öyle de oldu. Birlikte harika bir iş başardık. Şimdi ve burada zenginlik yok. Güç yok. Mutsuzluk yok. İyi ve kötü yok. Acı yok. Hayal kırıklığı yok. Geçmiş yok. Gelecek de yok. Hiçbir şey yok. Sadelik var. Sen varsın. İçinde olduğun an ve nefesin var. Nefes al.
Nefes ver. Oh. Aldığın her nefeste tüm ruh emici şerefsizler kuruyup düştü ve yok oldu. Hepsi arkada kaldı. Teşekkür etme zamanı. Sessizliği takdir et. Çünkü şimdi hiçbir göt senin huzurla içinde süzüldüğün yuvana ulaşamaz. Her hücren huzur. Sonun ya da başın yok senin. Mekansız ve zamansızsın. Tamamen arındın. Gözlerini yavaş yavaş aç. Arındın. Küfürleri saldın ve şimdi tertemiz oldun. Çok daha iyisin artık. Şimdi yeni varlığınla arı ve dop dolu bir nefes alıp son bir kez hobi olarak siktir çek ve vücudunu ger. Gerin aynı kediler gibi böyle bacaklarını ger, kollarını ger, şöyle bir kollarını yukarıya kaldır, şöyle çıtlat. Hazırsın. Yeniden başlamaya hazırsın. Bu kaydı ihtiyacın olduğunda tekrar tekrar dinleyebilirsin ve